Bugün hızlı öğrenmek için 5 akıl hilesi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. 1 numara. Sakız çiğnemek. Bazı insanlar nefeslerini tazelemek için sakız çiğner, kimileri ise aroması için. Peki sakız çiğnemenin beyninizin daha hızlı öğrenmesini sağlayacağını biliyor muydunuz? Yapılan araştırmalara göre sakız çiğnemenin birçok bilimsel faydası var. Öncelikle sakız çiğneyen insanlar daha dikkatli ve daha strese eğilimlidirler. Bu, 2011'de dikkat dağıtıcı bir ortamda sınav olan insanlar üstünde yapılan bir deneyde anlaşılmış. Normalde böyle bir sınıfın insanların dikkatini çok dağıtması gerekiyordu. Verimliliği düşürmek için özellikle tasarlanmış bir yerdi. Ancak böyle bir ortamda bile sakız çiğneyen insanlar daha odaklı kaldılar, daha az stres hormonu salgıladılar. 2015'te bir başka grubun araştırmasına göre çalışırken sakız sizi daha mutlu ediyor ve motivasyonunuzu arttırıyor. 2 numara. Entelektüel susama. Bir bardak su gibi bir şeyin beyin gücünüzü artırabileceğini biliyor muydunuz? 2012'de yapılan bir araştırmaya göre sınav sırasında su içmek notlarınızı oldukça etkileyebilir. Hatta sınav sırasında su içen öğrenciler %10 daha iyi performans göstermişler. Hepsi birkaç yudum su sayesinde. 3 numara. Birden fazla tarz. Her gün aynı şekilde mi ders çalışıyorsunuz? Her sınav için çalışma kağıdı ya da postitler mi kullanıyorsunuz? Eğer öyleyse çalışma şeklinizi biraz daha değiştirmeniz gerekebilir. Ders çalışırken birden fazla tarz kullanın. Bir şema çizebilir, bilgi kartı kullanabilir, bilgileri sesli bir şekilde kendinize tekrar edebilirsiniz. Farklı tarzları bir araya getirerek beyninizi farklı yerlerini çalıştırırsanız daha detaylı bilgiler toplar ve kavramları farklı perspektiflerden anlamaya başlarsınız. 4 numara. Hızlı okuma. Ortalama bir insan dakikada 200 kelime okur. Yani bir sayfayı okumak 2 dakika sürer. Kulağa hızlı gelse de aslında bu o kadar etkileyici değil. Hatta 100 sene önce insanların okuma hızı bu şekildeydi. Ancak problem şu ki dünyadaki bilgi sayısı her sene 2 katına çıkıyor. Peki bu kadar bilgiye nasıl yetişeceksiniz? En basit cevap aynı zamanda en iyi olanı. Bilgiyi daha hızlı hazmedebilirseniz daha hızlı öğrenirsiniz. Sadece birkaç haftada kendinize dakikada 600 ila 1000 kelime okumayı öğretebilirsiniz. Dünyadaki her şeyi okumaya ömrünüz yetmese de büyük bir kısmını okuyabileceksiniz. 5 numara. Uyku sandviçi.
Önemli bir sunumunuz olduğunu hayal edin ya da bir sınavınız ve hazırlanmak için sadece bir gününüz var. En kısa sürede en çok bilgiyi nasıl öğrenebilirsiniz? Birçok insan bilgilerini yığmayı tercih eder. Notlarına bakıp söyleyeceklerine saatlerce ezberlemeye çalışırlar, hatta bazen sabaha kadar uyumazlar. Ancak bütün çabalarına rağmen öğrendiklerinin büyük bir kısmını unuturlar. Peki neden? Çünkü bu bilgiler hafızalarına uzun süreli geçiş yapmaz. Hafızanızın bilgi depolamak için zamana ihtiyacı vardır. Son gece çalışmanın asıl problemi budur. Beyninize öğrendiği şeyleri kodlaması için gereken süreyi tanımıyorsunuz. Bilim adamlarının uyku sandviçini önermelerinin sebebi budur. Uzun süreli çalışma yerine çalışıp, uyuyup sonra biraz daha çalışmalısınız. Çünkü uyku daha fazla bilgi depolamanıza yardımcı olur. Hatta anı depolamak iyi bir uykunun fonksiyonlarından biridir. Son anda bilgi edinmeniz gerekiyorsa birkaç saat çalışın, güzel bir uyku çekin, sabah da kaldığınız yerden devam edin. Böylece verimli olduğunuzu fark edeceksiniz.